Şimdi bu dersimizde 18. yüzyıl ıslahatlarına bir bakalım. Amaç diyeceğim ilk olarak. Şimdi 1683'e dönmek gerekiyor. Buradaki amacın ne olduğunu görebilmek için. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Kanuni döneminden çok daha güçlü bir dönemdeyiz, bunu dünyaya göstereceğiz diyerek orduları yanına alacaktır. Viyana'ya kadar gidecektir. Viyana kuşatmasını gerçekleştirecektir. İkinci Viyana kuşatması dediğimiz. Bu arada Kırım Hanı Şahin Giray biraz geç geldiği için onu fırça çekecektir. Arkasından da Lehistan ordusunu durdurmak için kuzeye gönderecektir. Fakat bu fırçanın arkasından bu fırçayı kendisine yediremeyen Şahin Giray Lehistan ordusunu durdurmak yerine onların geçişine izin verecektir. Onlar da Osmanlı Devleti'ne yandan büyük bir darbe vuracaktır. Ve böylece Viyana önlerinde büyük bir bozgun başlayacaktır. 1683 ile 1699 yılları arasında Osmanlı Devleti bütün cephelerde yenile yenile Belgrad'a kadar geri çekilecektir. Yani Macaristan'ı falan tamamen kaybetmiştir. Çok büyük topraklar kaybetmiştir. Ki karşısında Rusya, Lehistan, Venedik, Avusturya ve Malta vardır. Bunlar Kutsal İttifak dediğimiz ittifakı oluşturmuşlar ve Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak ve Balkanlardan atmak için saldırıya geçmişlerdir. Dolayısıyla 1699'da Osmanlı Devleti bir barış isteyecektir ve nitekim Karlofça Anlaşması dediğimiz anlaşma imzalanmış ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti ilk defa bu kadar büyük toprakları kaybetmiştir. Arkasından Rusya ile yaptığımız İstanbul Anlaşması'nda da Rusya Karadeniz'e kadar inmeyi başarmıştır ki Azak Kalesi'ni alarak. Dolayısıyla bu şekilde Osmanlı Devleti çok büyük kayıplarla bu savaştan ayrılmıştır. Sonra şunu söylemiştir. Biz aslında bu savaşı kaybetmezdik. Niye kaybettik? İşte şu oldu, bu oldu. Kendi kendine bahaneler bulmuştur. Yani hala Avrupa'nın üstünlüğünü tanımayan bir bakış açısı söz konusudur Osmanlı Devleti'nde. Ve nitekim burada kaybetmiş olduğu yerleri geri alabilmek için 1711 senesinde Rusya ile yapmış olduğu Prut Savaşı'nı kazanmıştır. Ve Rusya'ya verdiği yerleri, İstanbul Antlaşması'nda verdiği yerleri geri almayı başarmıştır. Bu Osmanlı için büyük bir psikolojik bir şey haline dönüşecektir. Yani Osmanlı Devleti diyor ki biz burayı aldıysak demek ki önceki kaybettiğimiz yerleri de geri alırız diyecek ve bu defa ilk önce Venedik'e sonra da Avusturya'ya savaşacaktır ve 1715 senesinde Avusturya Venedik ikisiyle birlikte savaşmaya başlayacaktır. Silahtar Ali Paşa Peter Varadin de en öne çıkmış askerleri galeyana getirebilmek amacıyla, ancak bir Avusturya'da kurşunuyla şehit olmuştur. Dolayısıyla bu kişinin şehit olmasından hemen sonra ise bozgun başlamıştır ve dolayısıyla da büyük bir yenilgi almışız. İlk etapta yenmekteydik ama Silahtar Ali Paşa'nın şehit olmasıyla birlikte yenilgiye dönüşmüştür. Bu dolayısıyla da dediğimiz gibi büyük bir yenilgi almışız. Ancak burada bir şey değişmiştir artık. 1718 senesinde Pasarofça Antlaşması'nı imzalamışız ve burada değişen şey şudur.
Demek ki Avrupa bizden çok daha üstünmüş. Bunu ilk defa biz Pasarofça Anlaşması'yla gördük. Ve dolayısıyla burada çok ciddi bir mantık değişimi söz konusudur 18. yüzyıl ıslahatlarında. Şimdi bunları anlattıktan sonra tekrar amaca dönüyorum. Amaç nedir diye baktığımız zaman şunu söyleyeceğiz. Karlofça, İstanbul ve Pasarofça anlaşmaları ile kaybedilen toprakların geri alınmak istenmesidir. Dolayısıyla 17. yüzyılda şöyle bir şey söylemiştik. Yani 16. yüzyıl güç ve otoritesini yeniden yakalamak demiştik ama 18. yüzyılda bu savaşlardan sonra, bu kaybedilen yerlerden sonra farklı bir mantık ortaya çıkmıştır. Bakın 16. yüzyıl, 17. yüzyılda herhangi bir toprak kaybı söz konusu değil. Yani böyle büyük toprakları falan kaybetmemiştik. Hala savaş kazanıyorduk ama burada artık savaş kaybedip büyük topraklar kaybettik. Dolayısıyla bunları geri alabilmek amacıyla yaptığımız ıslahatlar söz konusu. Peki bu ıslahatlardaki özellikler nelerdir diye baktığımız zaman 18. yüzyıl ıslahatlarının özellikleri nelerdir diye baktığımız zaman şunu göreceğiz. İlk olarak şunu söyleyeyim. Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiş. Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiştir. Ki burada bahsetmiş olduğum şekilde batılılaşma başlamıştır. Ancak batılılaşma yüzeysel bir hareket olarak kalmıştır. Yani Batı'nın bilimini, tekniğini, teknolojisini alalım düşüncesi yok. Peki ne var? Batılılar gibi giyelim, Batılılar gibi yiyelim, içelim, eğlenelim. İşte böylece batılı olalım mantığı vardır. Dolayısıyla Lale Devri'nde en fazla gördüğümüz mantık sistem budur. Hatta 17. yüzyılda 1718'den sonra başlayan o batılılaşma sistemi içerisinde neredeyse Osmanlı Devleti'ndeki bütün dönemlerde birkaç padişah, birkaç devlet adamı haricinde neredeyse günümüze kadar tamamında böyle bir şey görüyoruz. Yani Batılılar gibi giyindiğimiz zaman, onlar gibi eğlendiğimiz zaman yahut da onlar gibi bale yaptığımız zaman batılılaştığımız mantığını ortaya çıkaran bir mantık sistemi söz konusu burada arkadaşlar. Dolayısıyla dediğimiz gibi o gün bugündür böyle bir mantık hala geçerlidir. Dediğimiz gibi ilk özellik olarak bunu söylüyoruz. Peki başka ne vardır diye baktığımız zaman ıslahatlar merkezle sınırlı kalmıştır. Ülke geneline yayılamadı. Islahatların merkezde sınırlı kalması şu demektir. İstanbul'da yapılan ıslahatlardan bahsediyoruz. Yani ıslahatı yapan kişiler nereli? İstanbul'da doğmuş, İstanbul'da büyümüşler ve İstanbul dışında herhangi bir yeri bilmemektedir, tanımamaktadır ve buna bağlı olarak da yapmış olduğu ıslahatların tamamı İstanbul'a yöneliktir. Yani İstanbul dışında herhangi bir yerde ıslahat söz konusu değildir. Yine halkın ihtiyaçları dikkat alınarak yapılan ıslahatlar değil, tepeden inme ıslahatlar, zaten onu söylemeye bile gerek yok. Ve dediğimiz gibi sadece İstanbul'la sınırlı kalan ıslahat hareketlerinden bahsetmekteyiz bu dönem içerisinde. Islahatlar askeri alanda yoğunluk kazandı. Az da olsa kültürel alanda ıslahatlara rastlanır. Şimdi askeri alanda yoğunluk kazandı dedik. Zaten neden? Şurada kaybettiğimiz toprakları nasıl geri alacağız? Askerlerle alacağız. Peki o zaman ne yapalım? Askerimizi Avrupa askeri gücünün seviyesine çıkartmamız lazım mantığıyla hareket etmişiz. Bunu söylüyoruz. Az da olsa kültürel alanda ıslahat yaptık. Hangi dönemde yaptık? Ki baktığımız zaman kültürel alanda ıslahatı biz Lale Devri'nde yapmış olduğumuzu görmekteyiz. Bunun dışında yine devlet politikası olamamıştır. Ayrıca Batı tarzı ilk askeri okullar açılmıştır. Yine Batı'dan askeri teknik uzmanlar getirildi. Ki bu da ilk defa görüyoruz. Yani biz askerimizle, savaş tekniklerimizle övünürken bir taraftan da ne yapmışız? Batı'dan askeri teknik uzman getirmişiz askerimizi eğitsin diye. Yine Batı merkezlerine elçilikler, ilk önce geçici, daha sonra daimi elçilikler açmışız. Peki buradaki bu üç madde ne ifade ediyor? Onu söyleyeyim size. Batı'nın üstünlüğünü tanıdığımızın kanıtıdır bunlar. Batı tarzı askeri okulları açmamız, Batı'dan askeri teknik uzmanlar getirmemiz, yine Batı merkezlerine elçilikler açmamız ki bir zamanlar Osmanlı'ya elçilik açmak için birbirleriyle yarışırdı Batılılar. Çünkü Osmanlı'nın üstünlüğü vardı. Dolayısıyla burada da bunu görmekteyiz. Bunlar nedir diye baktığımız zaman Batı'nın üstünlüğünü tanıdığımızın kanıtı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Peki bu yüzyılda yapılan ıslahat hareketleri nelerdir? Kısaca bir bakacak olursak. İlk olarak Lale Devri'nden başlarız. Ki 3. Ahmet dönemidir. 3. Ahmet 1718'de başa geçmiştir. Yanına kendisi gibi düşünen bir kişi Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'yı almıştır Vezir-i Azam olarak ve bu ikisi Lale Devri'ni başlatmıştır. Peki Lale Devri'nde ne olmuş ne bitmiştir diye baktığımız zaman şunu görüyoruz. Daha çok eğlence dönemi olarak görmekteyiz. Çünkü ikisi şunu söylemişler. Yani çok uzun süredir savaşıyoruz, biraz da eğlenelim diye düşünmüşler ve 12 sene boyunca neredeyse eğlenceyle geçen bir dönem olarak görmekteyiz. Göksu ve Sadabat'ta şairler eşliğinde ya da güzel sanatlar icra eden insanlar eşliğinde eğlenceler düzenlemişlerdir. Dolayısıyla bu dönemde bunları görürüz. Ama şu da var, yani bu güzel sanatlar derken mimari çok önemli bir gelişme kaydetmiş bu dönem içerisinde. Çünkü Avrupa'dan getirmiş olduğumuz barok ve rokoko tarzını ilk defa bu dönemde Osmanlı'da kullanmışız. 400 kadar saray ve kasır yapmışız. Yalnız bu sarayları, kasırları yaparken iç borçlarla yapmışız. Hazineden para, çünkü hazinede para yoktur. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu şekilde bir dönem yaşanmıştır. Peki bu dönemde sadece bu bahsettiğimiz olumsuz şeyler mi var? Hayır. Olumlu olarak da şunları söyleyebiliriz. İbrahim Müteferrika Müslümanların da kendilerine ait bir matbaası olsun demiştir ve ilk defa matbaa açmıştır. Ki Damat İbrahim Paşa'nın iznini de alarak, ancak buna karşı çıkan hattatlar nedeniyle Şeyhülislam'dan fetva çıkarılmıştır. Çünkü hattatlar el yazmasıyla hayatlarını kazanıyordu, kazanç sağlıyorlardı. Dolayısıyla matbaanın çıkması bunların kazançlarını engelleyecektir. Bu yüzden de Şeyhülislam şöyle bir fetva çıkartmıştır. Dini kitapları hattatlar yazsınlar, ilmi kitapları ise matbaa bassın demiştir. Böylece isyanı engellemişlerdir. Bunun dışında ilk defa kağıt fabrikası açıyoruz Yalova'da. Kumaş fabrikası açıyoruz. Çini fabrikası açıyoruz. Gördüğümüz gibi bu dönemde fabrikalaşma da söz konusu. Bunun dışında klasikler, Doğu ve Batı klasikler Osmanlıca'ya çevrilir. Tulumbacı sınıfı oluşturulur. Gönüllü Yeniçerilerden. Bunlar itfaiyeci gruplardır. Yangın söndürmek için oluşturulmuş bir sistemdir. Geçici elçilikler açılır. Avrupa merkezlerine ilk olarak Viyana olmak üzere Avrupa merkezlerine geçici elçilikler açılmıştır. Diğer taraftan bir de bu dönemde çiçek aşısı geliştirilir.
Aslına bakarsanız bu çiçek aşısı ta Orta Asya'dan beri getirdiğimiz bir bilimsel gelenektir. Ki çiçekten Avrupa'da ortaya çıktığı zaman salgınlar milyonlarca insan ölürken Osmanlı Devleti'nde kimse ölmemektedir. Bunu araştıran bir İngiliz elçisinin karısı bu çiçek aşısına rastlayacak. Yani Türkler kendi insanlarına çiçek aşısı yaptıklarını fark edecektir ve ondan sonra zaten onun kelimeleriyle biliyoruz biz bunu. Dolayısıyla arkadaşlar Lale Devri'nde ki o 12 senenin arkasından Patrona Halil dediğimiz kişi bir hamam telladır ki arkadaşı Muslu Beşe ile birlikte davamız şer'idir diye ortaya çıkacaktır ve Lale Devri'nde yapılan ne var ne yoksa hepsini ortadan kaldıracaklar. Sadece matbaaya dokunmayacaklar. Neden matbaaya dokunmadılar diye baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Çünkü matbaa Şeyhülislam'ın fetvasıyla korunmaktadır. Dolayısıyla da dediğimiz gibi matbaa dışında neredeyse yapılan bütün faaliyetler ortadan kaldırmışlar. Yapılan o sarayları, kasırları hepsini yıkmışlar. Böylece Lale Devri'ne son vermişler ve birinci Mahmud'u tahta çıkartmışlardır. Birinci Mahmud da tahta çıkar çıkmaz ilk yaptığı şey kendine başa geçiren kişileri ortadan kaldırmak olacaktır. Neden diye baktığımız zaman da beni tahta çıkaran beni tahttan indirir mantığı vardır çünkü. Ve yaptığı faaliyetler nelerdir diye baktığımız zaman da şunları görüyoruz. İlk olarak Avrupa'dan bir askeri teknik uzman getirmiştir. Comte de Bonneval'i getirmiştir. Bu adam patlayıcı uzmanıdır ki Fransa'dan getirmiştir. Neden Fransa? Ona da cevap verelim. Çünkü Fransa ile bu dönemde aramız iyidir. Ve aynı zamanda teknik olarak da Fransa diğer Avrupa ülkelerinden biraz daha üst seviye bir yerdedir. Dolayısıyla dediğimiz gibi Comte de Bonneval'i getirmiş. Yalnız Müslüman olma şartı olduğu için bu adam ismini değiştirmiş, Müslüman olup Humbaracı Ahmet olmuştur ismi. Ve Humbara Ocağı ıslah edilmiştir. Yine bu dönemde ilk defa Batı tarzı askeri okul açıldığını görüyoruz. Mühendishane-i Berri Hümayun açılmıştır ki bunun karşılığı nedir günümüzde diye baktığımız zaman Kara Harp Okulu diyebiliriz. Yani subay yetiştirmek amacıyla, kara subayları yetiştirmek amacıyla açılmış olan bir askeri okuldur ve Batı tarzında açılmış ilk okulumuz olarak biz bunu görmekteyiz. 1. Mahmut'tan sonra başa geçen 1. Mustafa, pardon, 3. Mustafa zamanına bakıyoruz. Bu vatandaş da şöyle düşünmüştür. Demiştir ki daha yüksek rütbeli askerler getirmemiz lazım. O yüzden de ne yapalım? Ki gelmek istemiyorlar Müslüman olma şartı yüzünden. Müslüman olma şartını kaldırmış. Ve getirmiş olduğu komutan kimdir diye baktığımız zaman Baron de Tott getirilmiştir. Bu vatandaş topçudur ve topçu ocağı ıslah edildi. Ayrıca Koca Ragıp Paşa, Vezir-i Azam ile birlikte çok iyi bir çalışma sergileyecekler ve Sürat Topçu Ocağı'nı kuracaklardır. Bunu yalnız pilot bölge gibi yapmışlar. Yani 200 kişilik bir birlik kurmuşlar ve demişler ki daha sonra eğer başarı gösterirse biz buradaki sayıyı artırırız diye düşünmüşler. Ki ileride zaten artırılacaktır. Ve Mühendishane-i Bahri Hümayun kurulmuştur. Yani buraya kara demiştik. Bu da Deniz Harp Okulu olarak söyleyebiliriz. Burası Kara Harp Okulu, burası Deniz Harp Okulu. Ve 1. Abdülhamit dönemine bakıyoruz. 1. Abdülhamid'in bir vezir-i azamı vardır, Halil Hamit Paşa. Dolayısıyla yapılan ıslahatlar neredeyse tamamını o yapmıştır. Abdülhamid'in pek fazla bir şeyden haberi olmamıştır. Şimdi Halil Hamit Paşa ne yaptı diye baktığımız zaman ilk olarak Yeniçeri sayımı yaptırmıştır. Ulufe alıp da ocakta olmayan Yeniçerilerin kaydını silecektir ve dolayısıyla böylece büyük bir düşüş yaşanacaktır Yeniçerilere verilen ulufe maaşında. Diğer taraftan ulufe alım satımı yasaklanmıştır. Yine Sürat Topçu Ocağı genişletilmiştir. Sayısı 2000'e çıkarılmış. 200 kişiden oluşmuştu. Burada ise 2000'e çıkarılmıştır ve böylece buradan anlıyoruz ki demek ki Sürat Topçu Ocağı büyük bir başarı göstermiş. Bundan dolayı artırmışlar sayıyı. Diğer taraftan istihkam okulu açılmıştır. Batı tarzı açılan okullardan bir tanesi de budur. Ki askerin ihtiyaçlarını karşılayacak, askere yol yapacak, köprü yapacak olan bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla dediğimiz gibi istihkam okulunu ilk defa açan kişi Abdülhamit zamanında Halil Hamit Paşa olacaktır. Ve Berri Hümayun ıslah edilmiştir. Dolayısıyla gördüğümüz gibi 1. Abdülhamit zamanında yapılan ıslahatlar da kısaca bu şekilde özetlenebilir. Ve 18. yüzyılın son padişahı 3. Selim. 3. Selim diğer padişahlar gibi değil, daha köklü bir takım düşünce sistemleri içerisinde kendisi. Ki daha şehzadeyken söylediği şey şu: ben tahta çıkarsam şunlar şunlar yapacağım diye plan program yapmış olan bir padişahtan bahsediyoruz ki padişah olduktan sonra ilk olarak da şunu düşünecek: Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması lazım. Peki neyle kaldırılır bu Yeniçeri Ocağı? Bir orduyla. O zaman ne yapalım diyor? Nizam-ı Cedid ordusunu kuracaktır ve bunun finansı içinde İradı Cedid diye bir hazine oluşturacaktır. Nizam-ı Cedid ordusundan dolayı bu dönemde yapılan ıslahatlara Nizam-ı Cedid dönemi denilmektedir. Dolayısıyla başarı göstermiş bir ordu olacaktır. Hatta Napolyon'a Akka Kalesi'nde Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusu büyük bir başarı kazanmıştır. Napolyon'a hayatının ilk yenilgisini tattırmıştır. Dolayısıyla da dediğimiz gibi Nizam-ı Cedid ordusu bayağı başarılı bir ordu olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani üzerine düşen görevi fazlasıyla yapmış olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca bu dönemde vezir sayısı azaltıldı ve mevcut vezirler de çeşitli eyaletlerden sorumlu hale getirildi. Vezirlere eyaletler sorumlu, zimmetlendi de diyebiliriz, hale getirildi. Yani bu eyaletlerden sen sorumlusun, bu eyaletin geliriydi, gideriydi, askeriydi, şuydu, her şeyini ben senden soracağım diye bu şekilde bir otorite sağlamaya çalışmıştır bu dönem içerisinde. 3. Selim, Şeyhülislam'ın yetkileri kısıtlandı. Dediğimiz gibi Şeyhülislamlık makamı ilmiye sınıfının en başındaki kişidir ve en fazla sözü dinlenen kişidir. Askeriye yahut da bürokrasi üzerinde çok büyük yetkilere sahiptir bunlar ve bunların yetkileri kısıtlanarak kendi otoritesini artırmaya çalışacaktır. Daimi elçilikler açıldı Avrupa merkezlerinde. Matbaayı amire İlk devlet matbaası olarak Matbaa-i Amire'yi görüyoruz ki 3. Selim zamanında açılmıştır. Ve bu dönemde Fransızca ilk resmi yabancı dil yapılmıştır. Dolayısıyla bu şekilde 3. Selim zamanında yapılan ıslahatları da kısaca özetliyoruz ki 3. Selim'in bu ıslahatlardan rahatsız olan Yeniçeriler, özellikle Nizam-ı Cedid nedeniyle rahatsız olan Yeniçeriler Kabakçı Mustafa isyanını çıkartmışlardır. Kabakçı Mustafa liderliğinde çıkartmışlardır ve Nizam-ı Cedid ordusunu ortadan kaldırmışlardır. 3. Selim'i sarayda alıp kafasını kesip sarayın bahçesine atmışlardır. Böylece 3. Selim dönemi bitmiş ve Alemdar Mustafa Paşa'nın yetişmesiyle birlikte de isyancıların başa geçirmiş olduğu 4. Mustafa tahttan indirilip 2. Mahmut tahta geçirilmiştir. Ve böylece 19. yüzyıl ıslahatları da 2. Mahmut'la birlikte devam edecektir.